Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu ikinci videomuzda arkadaşlar bedene geçiyoruz. Biliyorsunuz bir önceki videomuzda kolun bir tanesini örüp diğerinde tarif etmiştim. Ölçü verip düz olduğu için arkadaşlar bir kesme işlemi de olmadığı için uzatmadan videomu kestim. Şimdi bedene geçeceğiz. Bakın arka bedenimiz, iki kollarımızı ördük ve öndeki bekletmeye aldığımız ilmeklerimiz. Şimdi buradan böyle arkadan şuradan kolumuz bittikten sonra buradan ip bağlayıp arkayı örüp gelmiştik. Buradan da buradaki 8 ilmeğimizi beklemeye alıp bu kolumuzu bitirdik. Şimdi buradan tekrardan bakın şuradan şu şekilde ip geçirdim. Tekrardan ipimi bağlıyorum. Buradaki beklemeye aldığım ilmeğimi de ilmeklerimi şu şekilde çıkartıp geri şişe takıyorum. Buradan geri dönüş yaptığımız için burayı örmemiştik biliyorsunuz. Şimdi lastiğimizi de örelim. Koltuk altını birleştirip bedene devam edeceğiz. Komple bu sıramızı tamamlamış olduk. Şimdi yeni bir sıraya başlıyoruz. Arka taraftayız. Buradaki lastiklerimize devam ettiriyoruz yine. Şimdi kolumuzu şu şekilde koltuk altından birleştiriyorum. Direkt geçiş yaptım arkadaşlar. Ters örerek ilmeklerimi örüyorum. Buradan sadece 8 tane lastiğimi ördüm. Arka bedene geçtim.
Arka bedendeki ilmeklerimiz de bitti. Burayı biraz sıkı bağlamışım ipimizi. Bu şekilde arkayı da bitirdik. Şimdi bu boşta kalan şişimize buradaki beklemeye aldığımız ilmekleri takalım arkadaşlar. İlmeklerimi taktım. Buradan yine bu kolumu da birleştiriyorum. Buradan ilmeğimin bir tanesi şu şekilde örelim onu da. Ters düz diye lastik olarak örüyorum tabi bu düğme bantlarımın olduğu yeri yine. Bu şekilde koltuk altlarımızı birleştirdik arkadaşlar. Bakın. Bu şekilde kollarımız hazır. Şimdi bedeni öreceğiz. Şurayı yapıyoruz arkadaşlar şimdi. Şuradan düğmeden açayım size göstereyim. Daha rahat anlayın diye.
Bakın şimdi kolları burada birleştirdik. Sadece şimdi bir arka bedenle şu önden düz arkadan ters olan yerle şu yandaki lastiklerimizi ben öreceğim. Kaç santim olduğunu da size bir dahaki videomda vereceğim. Yani şimdi beklemeye aldığım için, yani örüp hazırlayacağım için size ölçü vereceğim. Ben oraya kadar bir geleyim arkadaşlar. Daha sonra da paçaları geçmeden bu ön kısmı öreceğiz. Ama ilk önce burayı hazırlamamız gerekiyor. Hazırlayalım, tekrardan buluşalım. Evet arkadaşlar, bakın ben ön bedeni bitirdim. Pardon, arka bedeni. İstediğim uzunluğa geldi, bıraktım burada. Şimdi size buradan koltuk altına kaç santim öreceğinizi söyleyeceğim. 23 santim arkadaşlar. Kol altından bıraktığım yere kadar 23 santim örmüşüm. Sade arka ve yandaki 8 ön lastiklerimizi bu şekilde 28 santim ördüm, bıraktım. Şimdi ön tarafa ön bölüm içinde 35 ilmek şişime attım. 3 sıra şu aradaki haroşa dişlerini sayarsanız anlayabilirsiniz arkadaşlar. 3 sıra bir ters bir düz lastik olarak ördüm. Şimdi burada iliklerimizi açacağız. İlk iliklerimizi açıyoruz. Kenardaki ilmeğimi örmeden aldım. Düz, ters, düz. Bakın 4 tane ilmeğimi ördüm. İlk iliğimi açacağım. Bir başını doladım. Şu şekilde parmağımla tutuyorum. Bakın şurada düz ilmeğimiz var. Önde de ters ilmeğimiz. Şu düz ilmeğimizi çıkartıyorum. Arkadaki ters ilmeği şişime taktım. Bu ilmeğimi de üstüne geçirdim. Üst üste aldım. Yani şuradaki görüntü bozulmasın diye arkadaşlar. Bakın ters ilmeğimi düz ilmeğimle bir kestim. Buradaki bir ters bir düz sıramız bozulmadı. Yine ters düz olarak devam ediyoruz. Diğer uçta da bir tane ilik açacağız.
Bakın burada da 3, 4, 5. Bu ilmeğimizi örelim. 5 tane ilmeğimiz kaldı şişimizde. Yine bir başını doluyorum. Yine aynı diğer tarafta yaptığımız gibi bir başını doladım. Bakın düz ilmeğim var arkada. Önde de ters ilmeğim var. Düz ilmeğime şişimi taktım. Arkadaki ilmeğimi çıkartıp yine ilmeklerimi üst üste aldım. Bakın yine sıramızı bozmamış olduk. Yani ilk yerimiz belli olmadı. Yine ters, düz, sondaki ilmeklerimi ters olarak örüyorum her zaman. Başlarken de örmeden alıyorum. Yine lastiğimize bu şekilde devam ediyoruz. Bakın burada yine kestiğimiz ters ilmeğin yerine bir tane ilmek koymuş olduk. İlk ilmeklerimizi açtık arkadaşlar. Kaç sıra lastik öreceğiz? Şuradan bakalım. Bakın şuraları sayıyorum arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 diş olana kadar bu lastiğimizi bir ters bir düz olarak devam ediyoruz. Ben 7 sıramı tamamladım arkadaşlar. Şuradaki saydığımız 7 dişi hazırladım. Bakın ilk iliklerimizi de açtık. Burada bir görüntü bozukluğu yok. Yani kesme yerimiz belli olmuyor bu şekilde. Şimdi roba artışına geçiyoruz arkadaşlar. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 ilmeğimi şuradaki düğme bantımız için olan yerimiz. 8 ilmeğimi yine lastik olarak devam edeceğim. Burada başını dolayıp ya da nasıl isterseniz ilmek alın. Bir kere başını doladım, ilmek aldım yani. Düz olarak yürüyorum. Sonda 8 ilmek kalana kadar bir de burada bir tane ilmek arttırmak istiyorum.
Bakın şuradan veya şuradan. Burada 36 ilmek başlamamız gerekiyordu ama şu lastik sıraları denk gelmediği için arkadaşlar 35 başladım. Buradan bir tane ilmek çıkartarak bir tane ilmek eklemiş olduk. Yani şişimizde şu artışımızdan hariç 36 tane ilmeğimiz oldu. Artışımla beraber 37 oldu. Bu arayı düz örüyoruz. Sadece yandaki 8 ilmekleri lastik olarak devam ettiriyoruz. Sayalım: 2, 4, 6, 7, 8. Şuralara denk gelsin diye arkadaşlar o bir tane ilmeğimizi lastik başladığımda bir tane ilmek eksik attım. İsterseniz siz de o şekilde yapabilirsiniz. Buradan yine bir başını doladım. Lastiğime devam ediyorum. En son ilmeğimi yine ters olarak ördüm. Yine 8 ilmeğimi bir ters bir düz olarak lastik örüyorum. Ortadaki ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Bakın şuradaki arttırdığım yere geldim. Onu da çapraz girerek ters ilmek yaptım. Bu şekilde ilk artışımızı yapmış olduk. Roba artışımızı. Buradaki arttırdığımız ilmeğimizi de ördük. Şimdi lastiğimizi örüyoruz. Bir ters bir düz olarak. İlk artışımızı yaptık. Arkadaşlar şimdi her ön yüzde robada biliyorsunuz roba boyunca her düz yönde birer tane ilmek arttırıyorduk. Bu sefer bu önde şu toplanma olmasın diye, bakın şurası potluk olmasın diye bir sıra arttırdım. Arkadan ters geldim. İkinci düz sıramda arttırmıyorum arkadaşlar. Yine düz örüyorum. Ters geliyorum. Arkadan ikinci artışımı üçüncü düz yüzümde artırıyorum.
Bakın şöyle göstereyim size. Biliyorsunuz bir sıra, yani birer ilmek yanlardan roba artışını yaparak bir sıra düz gittim. Arkadan ters olarak geldim. Şimdi burada arttırmam gerekiyor ama artış yapmayacağız. Düz olarak önümüze hangi ilmeklerimiz geliyorsa tersse ters, düzse düz. Bakın lastiklerimi ördüm. Buradaki yaptığım ilk artış, bakın. Burada artış yapmıyorum. Düz olarak devam ediyorum. Yine lastiğime geldim. Yani bir sıra boş geçmiş olacağız arkadaşlar. Şimdi arka taraftayım. Yine önüme hangi ilmeklerim gelirse o şekilde devam ediyorum. Yine lastiklerime geldim. Kenar lastiklerime. Bu sırada üçüncü düz yüzümüzde artışımızı yapacağız arkadaşlar. 8 lastiğimizi örelim. Bakın lastiğimizi ördük, 8 ilmeğimizi. Bir başını doladım. Bu sırada artış yapıyoruz. Bu başa geldik. Yine burada da bir ilmek doladım. Lastik olarak devam ediyorum.
Bakın bu şekilde yuvarlanmaya başladı. Yani bu şekilde yaparsak burada bir potluluk olmaz arkadaşlar. Bir toplanma olmaz. Dümdüz bir görüntü olacak. Şu şekilde. Burada artışımı yaptım. Arkadan gelip lastiğimi ördükten sonra ön yüz artış yapmamız gerekiyor ama yapmayacağız arkadaşlar. Yine düz olarak örüp gidiyoruz. Arkadan tekrar gelip bir dahaki düzümüzde ilmeklerimizi roba artışını yapıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde ben ikinci iliğe kadar öreyim arkadaşlar. Kaç diş, şu aradaki dişlerimizi sayarak ikinci iliğimizi de o şekilde açalım. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci iliğimizi açacağız. Bakın şu ikinci iliğimizi de ilk iliğimizin üstündeki şu dişleri sayarak ayarlayabiliriz. 19 tane haroşa, yani şu ters dişleri sayacağız arkadaşlar. 19 tane olduğu zaman ikinci iliğimizi açabiliriz. 2, 3, 4. 4 ilmeğimi ördüm. Bir başını doladım. Biliyorsunuz bu ilmeklerimizi yerlerini değiştirip üst üste alıp kesim yapıyorduk. Bakın ilmeklerimi üst üste aldım. Düz ilmeğim şekli bozulmasın diye üst üste alarak kesim yaptım. Burada da kestiğim ilmeği arttırdım. Yine lastiğime devam ediyorum. Kenardaki 8 ilmek olan lastiğimi ördüm. Bakın artışımı yapmışım. Boş sıramı gidip gelmişim. Üçüncü düz yüzdeyim. Burada artışım yapıyorum yine. İkinci iliğimizi yaparken aynı sırada artışımızı da yapıyoruz. Yine aynı şekilde iliklerimizden sonra örmeye devam edelim. Üçüncü iliğimizin tam bu köşeye denk gelmesi için belki üçüncü iliğimizin ikinci ilikle üçüncü iliğimizin arası 19 diş olmayabilir arkadaşlar. Onu öreceğiz şimdi. Göreceğiz. Tam bu köşede denk getirmek için onu ayarlayayım ben yine. Devam edelim.
Evet arkadaşlar, sıramızı hazırladım ben bu şekilde ön tarafımızı. Demiştim bu birinci ilikle ikinci ilik arası kadar olmayabilir, farklı olabilir demiştim. Buradaki ikinci ilikle üçüncü iliğimizin arasındaki diş sayısı 15 diş. Biliyorsunuz şuradaki dişlerimizi sayıyoruz demiştim. Sürekli de söylüyorum ama daha iyi anlayabilmeniz için arkadaşlar. Şimdi buradaki lastikteki 8 ilmeklerimizi de bu düzle beraber sayıyoruz arkadaşlar. Şuradan göstereyim size. Buradaki arkadaki ilmeğimiz, yandaki 8 ilmeklerimizi saymıyoruz arkadaşlar. Buradaki sayımıza bunları karıştırmıyoruz. Bunları yok sayın arkadaşlar. Buradan arkadan bakın robo artışımızda, robo artışımız bittiğinde burada 52 ilmek, 52 ilmek vardı. Pardon. Buradaki düzlerden de birer tane verdik. 54 tane ilmeğimiz oldu arkada. Sadece buradaki ilmeğimizi 54 ilmeğe ulaşana kadar bu artışımızı yapıyoruz. Zaten bir tane de boş geçtiğimiz için burada da potluk olmadan aynı sayımıza ulaşıyoruz arkadaşlar. Buradaki dediğim gibi yandaki 8 ilmekleri yok sayıyoruz. Sadece arkadaki 54 ilmeğimiz olana kadar artışımızı yaptım. Şimdi dediğim gibi burada 2 ile 3. ilik arası 15 diş sırası olacak. Bu öndeki parçamızda dediğim gibi buradaki bu 8 ilmekler buradaki düz ilmeklerimize dahil olan ilmeklerimiz. Burada 52 tane ilmeğim var şimdi benim. Toplamda 52 tane ilmeğim var. Birer tane de son artışım yapacağım. 54 ilmeğe ulaşmış olacağım arkadaşlar. Buradaki arkamdaki sayıyla aynı sayıda. Buradaki düğme iliğimizi de açalım. Son artışımızı da yapalım. 4 tane ördüm. Bir tane başını doladım. Biliyorsunuz ilmeklerimizin yerini değiştirip üst üste getirip kesimimizi yapıyoruz bu şekilde. Bakın kestik. 8 tane lastiğimizi ördük. Son artışımızı yapıyoruz bu şekilde. İlmeğimizi de 54'e çıkarmış olduk.
Buradaki artışlarımızı her sırada artış yapsaydık arkadaşlar, buradaki mesafe birden genişlediği için burada potluk oluşuyor. Bunu da ördükçe siz de göreceksiniz zaten. Bu şekilde mesafeli bir şekilde ilerlediği için o potluk olmuyor. Bu son artışımızdan sonra arkadaşlar yine 23 santim olana kadar örüyoruz bu ön parçayı da. Sadece iliklerimizi açıyoruz. Buradaki son iliğimizin, şuradaki iki ilikli üçüncü iliğimizin arasındaki 15. O da şu köşeye denk gelsin diye arkadaşlar. Şuraya denk gelsin diye. Yoksa iki ilik arasını 19 sıra ayarlayabilirsiniz. Şuradaki iki ilimizin arasındaki olduğu gibi. Son artışımı yaptım. 5 ilmeğim kaldı bakın. Buradaki ilmeklerimin yerini değiştirip yine burada da bir kesim yapıyorum. İlik açmak için başını doladım. Üst üste getirdiğim ilmekleri ördüm. Bu şekilde 3. iliğimi açtım. Evet. 54 ilmeğimize ulaştık arkadaşlar. Bu şekilde arkadaki ilmeğimizle aynı sayıya ulaştık. Şimdi dediğim gibi 23 santimi buradaki ilmeklerimizi daha sonra birleştireceğiz. Aynı ölçüde ördükten sonra 19 sıra diş sırası arasıyla iliklerimizi açmayı unutmayalım. Paça videosunda buluşmak üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Videomun fazla uzamasını istemiyorum. Hepinize kolay gelsin.